Az önce az önce hanginiz söyledi bilmiyorum. Aile tarımına elverişli bir meyve gerçekten. Yani çocuğuyla.
İşte iki hafta önce başladık. Ee, şu anda gayet iyi gidiyor. Ee, bu yıl e, yaklaşık üç ton kadar bir rekolte bekliyorum kendi bahçemden. Ee, bölge olarak da e, yaban mersini ekenlerin sayısı çoğaldıkça bu rekolte ço- artacak. E, tonajımız artacak. İnşallah her şey daha iyi olacak. E, bu yıl e, toplam fiyatı elli altmış beş bandında. elli lira altmış beş lira bandında. E, bu bölgenin meyvesi bu fiyatlara satılıyor.
Peki faydası nedir yaban mersinin? Onlardan bahseder misiniz?
E, yaban mersinin faydası aslında saymakla bitmez. E, ama şöylece özetleyeyim ben. Bir, e, diyabete, şekere iyi geliyor. E, kan şekerini düşürüyor. Kalbe iyi geliyor. E, kolesterolü düşürüyor. E, göze çok faydalı, görmeye e, çok etkili. E, bunun yanında bir sürü daha faydası var. Şu anda e, aklıma gelen bunlar.
Peki özellikle e, biliyorsunuz Mart ayından bu yana koronavirüsüyle biz mücadele ediyoruz. Bağışıklık sistemiyle ilgili.
Evet, evet, evet. Bağışıklık sistemi ile ilgili bu meyve bağışıklık sistemini, bağışıklık sistemini artırdığı için koronavirüsle mücadelede etkin olacağını düşünüyorum. Tabii bunun kararını doktorlarımız verecek.
Vatandaşın rağbeti nasıl e, bu konuda bir?
Ee, bu meyve ülkemizde yeni tanınan bir meyve. Henüz bilinmiyor, vatandaş e, fazla bilmiyor ama e, geçen seneye göre bu sene rağbet çok daha iyi. E, İnegöl bölgesi olarak e, bu seneki rekoltemiz yaklaşık beş ton civarı. E, beş ton kadar meyve bekliyoruz. E, ama e, bahçeler yeni tesis ediliyor. üç sene sonra bu rakam elli tonları bulabilir. beş sene sonra yüz tonu bulacağımıza inanıyorum ben. Yani meyve tam verime geçtikten sonra tonaj çok yükselecek.